Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi Mi Box 4K Android TV tanıtacağız. Mi Box ile akıllı olmayan televizyonunuzu akıllı hale getirebiliyorsunuz. İçerisinde Netflix, YouTube, Prime Video, Spotify gibi uygulamalar sayesinde gerek video gerekse müzik dinleyebiliyorsunuz. Kumanda üzerinde ses kontrol tuşu sayesinde Google'dan ve YouTube'dan aramak istediklerinizi klavye kullanmadan ses ile arayabiliyorsunuz. Android olduğu için farklı uygulamalar indirebiliyorsunuz. Cihazın donanımsal ve fiziksel özelliklerinden bahseder olursak sadece 147 gramdır. İşlemcisi Quad-Core Cortex 2 GHz'tir. 2 GB RAM'i vardır. 8 GB hafıza alanı vardır. Wi-Fi ve Bluetooth özelliği bulunmaktadır. 4K 60 FPS desteklidir. Sadece bağlantısı HDMI kablo ile yapılır. Bir adet USB yuvası vardır. Bunu çoğaltabiliyorsunuz USB çoklayıcılar sayesinde. Kutu içerisinde bir adet HDMI kablosu bulunmakta. Adaptörü, cihazın kendisi ve uzaktan kumandası çıkmaktadır. Kurulum ise Google hesabınızla yapılıyor. Mi Box ile Play Store'dan tüm Android uygulamalarını indirebilir ve isterseniz kumanda ya da uyumlu joystick ile oyun oynayabilirsiniz. Sonraki videolarımızda uyumlu olan joysticklerin tanıtımını yapacağız. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.